Kıyamam. <laughs> Ne güzel lan. İyi adam chat. Yemin ederim çok iyi adam. <clears throat> Yani burada kaç kişi bu kadar büyük desteği e, kardeşi gibi görerek yapıyor. Biliyorsunuz yani, söylemeye gerek yok. Helal olsun valla. Daha çok utanmasın diye kaçtım. Saatimiz bir buçuk. <clears throat> İki buçuk saat olmuş yayın açalı chat. Canlarım. Evet evet, çok çok kıymetli birisi. İyi ki tanıdık onu. Ben çok şanslı hissediyorum kendimi de nazar değmesin. O yüzden çok da dillendirmeyeyim, çaktırmıyorum yani chat. Böyle şeyler başımıza ayda yılda bir geliyor zaten. <clears throat> Allah korusun aramızdaki iletişimi inşallah. Bunu suistimal etmeden doğru şekilde sürdürdüğümüz sürece zaten benim doğru giden ilişkilerim hiçbir şekilde bozulmadı yani. Olması gerektiği gibi olanlar, e, zedelenmeyenler. Ben hep elimden geleni yaparım zaten. <clears throat> Canlarım. Park Siho var da nasıl yeneceğiz? Park Siho'yu alayım mı? Marul var. Hangisini alayım? Gitmeden bir son iki P K atarız. <clears throat> Tamam. Marul o zaman.